Gel.
Tamam, tamam. Ben Arpaçay Okçuoğlu Köyü'nden Gencay Altay. Ben hem çiftçiliğiyle uğraşıyorum. 40 yıllık kendim de esnafım. Oğlum da hayvancılığıyla uğraşıyor. Bu Biz Bize Yeter kampanyasına ben de katılmak istiyorum. Bir hayvan satıp ora parasını yatıracağız o derneğe.
Allah kabul etsin.
Allah devletimizi, milletimizi var etsin. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Ha, Allah
IMF'ye gitmesin, biz bize yeteriz.
IMF'ye gitmesin, biz bize yeteriz. İnşallah bu virüs belasını da Türkiye'den inşallah yakında temizlener. Allah Sağlık Bakanlığımıza falan, devletimize zeval vermesin. Sağlık Bakanımıza bir zeval vermesin. Biz bu devlet olmasa biz yokuz. Devlet olacak ki biz de olalım.
Tüm milletimizi de kampanyaya.
Bütün milletimizi de muhtarı da Okçuoğlu Köyü'nde davet ediyoruz bu kampanyaya. Gel.
Ben de geleyim, çıksın şeye, kameraya beraber. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, beni al Bedir abi.
Ben Okçuoğlu Köyü Muhtarı Tarkan Aktepe. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeter kampanyasına köyümüz halkından, değerli büyüklerimizden Gencay Altay'dan bir düve, ben de Okçuoğlu Köyü muhtarı olarak bir maaşımı bağışladım.
Hele bir oradan bir de çay koysun, bir iki bardak çay. Birazını da o yapsın daha. Canım, o kadar söyler.
Şöyle gelelim.
Biz de böyle çekilir.
Tamam, oraya bak, bak, bak oraya bak.
Bak.
Bedir abi.
Bak amcam.